Bir seriye başlıyoruz. Çakma oyunları çekeceğiz. Bir tane çakma oyun buldum. Dead Rails diye. Bu oyun Roblox'ta Ölü Raylar diye adında. Ama bunu çakma yapmışlar. Ama yabancı. Şu an interneti kapattığım için hem reklam yok. Ama size bir video çekeceğim. Bunun için özel bir kod var. Onu yapacağız. Ondan sonra reklam kalkıyor. Evet, ilk önce oyun böyle aynı Roblox'taki gibi. Orijinal linkindeki gibi benzer. Tek bu tabutla bu yok. Bura yok. Gumsi silah, doktor, şerif, General Store. Bu da her zamanki gibi banka yoktu burada. Her zamanki gibi altın külçeye de vermişler. Bu gerçeğinde de 50 lira, şu an da 50 lira. İnşallah telif hakkı yemem. <laughs> Telif hakkı yersem video yok. Uzun çekerim. <clears throat> Bugün bir oyun tanıtacağım. Çantamız da var. Sadece kömür alabiliyor. Başka bir şey alamıyor. Öylesine koymuşlar onu da öbür tür. Burası zaten satma yeri. Mikrofonum umarım çalışıyordur. Bura Şerif. Normalde adamlar bize yolda giderken tarıyordu orijinalinde. Ha, burada sadece bir bandaj var. Bir tane aldık. Normalde burada yılan yağı da olması lazım. Gums'te silahçı. Burada bir tane piston var. Mermisi var 24'lü. Normalde burada 4 tane, 4-5 tane silah çeşidi olması lazım. Oyun bize torpilli, oyu torpil geçiyor. 3 tane daha kömür veriyor ayrıyetten. Tuşa basıp alıyoruz. Bunu Play Store'da indirebilirsiniz. Play Store'da var. Ben dün gördüm bunu. Ona göre indirdim. Saat ise 5 saniye 5 saniye ilerliyor. Bir tane kömür attım mı depo yarılanır. Burada da bir ayrıyetten bir özellik olarak 5100 metre gidince öbür yere varacağız. Var saate bakalım. Burada bir durak. Bu oyunda bayağı bug'lar var. Bunları da keşfettim. Buraya çıktık. Zombi geliyor. Vur kafasına. Başka yok herhalde. Bunları da artık satacağız.
Akşam olunca her tarafa zombi çıkıyor. Oyunun tehlikeli olması biraz tehlikelisi o işte. Zombiyi atıyor. Bak şimdi atacağım. Depo full, artık gidelim. Şimdi durmayacağım, akşam oldu çünkü. Hem de bu oyunda ayrıyetten mikrofonu yaklaştırayım. Akşam olunca zombiler artıyor. Dururum ben burada. Durdum. Gazı kestim. Birazdan yanıma zombiler ışınlanacak. Böyle kenarda duracaklar. Zombiler nerede lan? Trenden inip bakarım. Böyle bekliyorum. Bak hemen geliyor bak. Işınlandı bir tane. Benim zıplama özelliği yok. Olduğu için o ilerideki geliyor bak. Yine bir tane daha ışınlandı. Gidelim biz. Bir olmuş zaten sabah. Bu oyunda çok hızlı geçiyor zaman. Gideceğim kaç bin metre edersem. Kömür yerine zombi yakarım. Pratik. 4 dakika olmuş daha videoya başlayalı. Daha 20 dakikayı bulur. 20-25 dakika. Aynı tren ama arkası biraz ufak yapmışlar. Yakıtı da kaçta gittiğini göremiyor. 50'yi görmüyor. Orijinalde ise 50'yi görüyor da. Bu ikinci yerde belki dururum. Sabah oluyor çünkü hava bayağı siyah duman çıkarıyor. Burada durak. İki tane zombi varmış ama neyse. Reklam veriyor ama. Onu da bir bugünkü short videosunda paylaşırım. Ha, zombi geliyor. Bak buradan vurdum mu etki etmiyor. Etki ediyormuş. Öbürü de gelsin. Yazacak eşya alıyor. Silah alacağım, kafalarına biraz sıkar mesela. 3 mermiyle ölüyor bunlar da. Uf. Bir tane daha eşya alırım. Tam orijinal oyunda bunları da yakıt diye arkaya ekleyek. Buraya kaynaklı. Tamam. Zıplayıp atıyoruz işte. Bunu da yapıştırdık.
Bir yerde daha dururum bugün. Bunu da kaynakla. Üçünü de kaynakladım. Bundan sonra kömür almaya son. Zombi. Yani yakıtımız zombi. Bunda can göstergesi var. Mikrofonu niye ayarlıyorum? Mikrofon. Tamam. Mikrofon ayarladım. Şimdi karşımızda iki tane yer var. Saatimiz 12. Vardık. Duruk birazdan. Reklam kodunu vermesi olmuyor. Durduk. Zombi bey geliyor. Bak buradan dönmek daha kolay. Sen daha yok mu? Varsa kaçacağım. Bunları teker teker götüreceğim. Çantam doldu. Bunu da trenin yanına sabitleyeyim. Baka giriyor da. Tamam. Bir tekerlek daha kalmış. Onu da alayım. En son bunlar 5 liraydı. Hava kararmadan hemen bineyim de trene. Nasıl şarjım 20'nin altı? Lan. Adamlar kaynak çektim. Adamlar kaybolmuş. Hadi buna atak yansın. Bu ne lan? Görünmez olmuşlar. Oyunun bir bug'ı. Şimdi hiç durmadan varacağım yere. Varacağım yer. Bir sürü zombi öldürürüm varacağım yerde. Birazdan ben dururum. Orijinal oyunda fark var bunda. Adamlar vardı baret bekleyen. Baret diye silah var, onunla bekleyen adamlar var, bunda yok. Kendim var, bir tane kürek var, çuval var, başka bir şey vermiyorlar. Varmak üzereyiz. Hemen çıkış girişinde var. Bunları kuşatır öyle gider. Fren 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 fren. Bu görünmezleri atak. Al ateşi at. Nerede lan adam? Attım.
Bak. Ne oldu lan bunlara? Ya. Tamam. Başka var mı? Bir tanesinin üstünden atladım. Yani direkt. Bir tane burada varmış. Oha! Reklam özelliğini kaldırmayacaktım ya. Baştan başla. Bu sefer hiçbir şeye paraya yatırmayacağım. Gidip silah alacağım. <laughs> 3 tane kömür beni idare eder. 10.000'e gider videoyu bitiririm. Benim mekanım bura. Ben ne dersem o. Ben düşmem hataydı zaten. Adamlar beni tek de öldürdü. Ha, silahçı da böyle. Aha. Bir tane de bundan. Şimdi ananın laciverti boyadım. Tren üstüne çıkmak da biraz ölüm gibi bir şey. Bir tane kömür atıyorum. Bunu da sabitledim. Şimdi yola çıkıyoruz. Kürekte 4 vuruşta gidiyorlarsa silahta da 3 vuruşta gidiyorlar. Tamam, burada duralım. Dur lan. 20 metre önceki adamlar da uyandı. Tamam. Gel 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 gel. Satacak eşya alacağım. Galatasaray'ın aslanını buldum. Hi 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 hi. Şampiyon mu oldun lan bu yıl? Beni hiç alakadar etmez. Tamam, şimdi gidelim.
Dur bunu da alacağım. <laughs> Vantilatör gibi dönüyor. Hoy. Durdu. Şimdi size bu. Tamamdır. Düş. Bana karşının hali duman. Burada da aynı şeyi koyuyorlar. Ne oldu? Koş koş koş. Son anda. Yırtık. Hadi gidelim. Ne kadar eşyam var? 4 satar. Bir 13 dakika var şarjımda. 16 mı? Her 5 dakikada 4 şarj gidiyorsa 20 dakikaya biter. Bu oyun böyle gidiyor. 20 bin, 30 bin. Ben bir kere götürüptüm. 30 bine kadar gittim. 36 bin. Evet. Doğru hatırlıyorum. Bu oyun sonu yok herhalde. 80 bine varınca oyunun sonuymuş. <laughs> Depo yarılanmış. Orada dururum bak bence. Saate bakıyorum 4.30, 5 oldu. Gel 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 gel. Bak yine sabitledim buraya, adam yok oldu. Neredesin lan? Geliyor.
Burada da mı iki eşya var? Gidelim. Sonraki yere gidip hemen karakolumuza gidelim. Bu nerede ya bu adam? Buraya bir yere sabitlemiş olmam lazım da. Bak size baga girdi. Sırf sizin için baga girdi. 16 şarj 15. Dur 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 dur. Belki halleder. Düştü. Neredesin lan? Girişi buldum. Adam yok. Şanslıyım be. Burada bir tane mi çıktı? Bence ben karakola varırım. Video biter. Bu videonun bir seri olmaz mı? Bu videonun serisi olur da bu oyunun serisi olmaz. Her saniyede 5 saniye gidiyor. 17 aynı baştan aynı 5'er saniye olarak gidiyor. Varım da 20 önemli olmadan. Kömür alırım bir tane. Bari gidim 10.000'e. 10.200'e. Ne? Mermi mi alayım? Dur hemen satmaya gidecek. Gidiyorum. Oha. Üstüne durmak daha iyi. Oha.
Sizin için dayanacağım. 35 liram var. 20 liraya kömür alsam 15 liraya kalır. 15 liraya bandaj almamışım bak. Şu. Kaç geçiyor? 20. Birikin, birik, birik. Hiç olmaz, mermi alacağım. Lan. Eksi 2 mermi var hep senin yüzünden. Sabah ne zaman olacak artık be? Sen hayırdır? Hepinizi çantama alacağım. Sen hayırdır? Zaman doldu. Kömür almaya geçtim. Hepini çantaya koy. Anne piyanar. Hadi 5 dakikada dayanır mı telefon şarjı? Dayanır. Mermi. O eksi 2 mermiyi de almış. Ay. Şimdi kapatayım hele. Şimdi durmadan gideceğim. İki tane zombi atarım. Depo bitince devam. Video bitmeden 15.300'e gidersem sıkıntı yok. Öbür yerde bitecek. Aynı yerde. <clears throat> Devam ediyoruz. İnşallah ses iyi geliyordur. İnşallah. Bu da çakma oyunlar deniyorum. Birinci bölüm. Değer mi neydi bunun adını unuttum.
Yakında başka videolar da gelir. Günlük hayattan işinize belki lazım olacak şeyler diye. <laughs> İyi düşünüyorum ha. Belki Minecraft da gelir yakında. İlk önce telefonum format atılsın. Her şey yerine gelsin. O zaman video çekmeye devam ederim. Böyle kayıt edilemeyen oyunlar olursa onları öyle. Döner efsanesini belki yakında yaparım. İnternet kafe simülatörü bir video çeker bitiririm. Başka video çekmem. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olursanız ve like atarsanız böyle seriler devam eder. Video gelme oranı artar. Birkaç erken gelir. Bir hafta video çekmeme oranım var. Hafta sonları gelir. Bir haftada. Haftaya örnek veriyorum. Hafta sonu çekebilirim en fazla. Bazen de değişir. Her gün bir video diye bir kural getirmedim. 25. dakikada bitireceğim. Short videosu çekerim ya birazdan. Günlük hayatta işinizi en lazım olacak şey diye. İlerliyoruz da ilerliyoruz. Ben daha gittiği yere alır. Şimdi bir yerde tık diye duracak. 15.300'e gidiyorum. O 20.400 de olur. 25.500 de olur. 30.600 de olur. 35.700 de olur. Öyle öyle gidiyor. Doğru, bitti bak. İyi zombi atıyorum ha depoyu fulllemek için. 5 tane zombi. Bir daha depoyu doldurmak için, fulllemek için 5 zombi daha atarım. Ondan sonra oyun biter. Doldurma için 5 zombi ise iyi bir kilometre sayıyor, çalışmıyor. Hızımız her zaman değişmiyor. Buna biraz daha su katarsam belki yükselir. Öyle özellik yok ama.
Öne bakınca ses artıyor. Arkaya bakınca ses azalıyor. Tek oyun zombiler var sadece oyunda. Benim elim bile yok. Direkt var. Silah. Elim yok lan benim. Silah nasıl ben şuna sıkacağım? Ateş edemedim. Depo yarılı. Evet, kulaklıktan ses geliyor Bluetooth. Bu kulaklık da bayağı pratik geliyor. Takıyorum kulaklığı. Ben kendi eskiye dönüştüğüme ses gitti. Ses gitti ha. Devam ediyoruz. Şimdi kapandı. Kapanmış. Bluetooth çöktü. Bunda devam ediyor. Oha, ona düştü şarj. Bluetooth kulaklığa dokundum diye tak diye gitti. Şarjı bitti kar. Tamam arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Kulaklık da çöktü zaten. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer atarsanız, abone olup like atarsanız videonun serisi devamı gelir. Bu treni inceleyelim. Bitsin. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.